Atış yapacağız. Ve bugün vs atacağız. Muhammed burada ve ben.
Evet arkadaşlar.
Evet. Bu iki de biter. Yani bir tur oynayacağız böyle. Evet. Arkadaşlar. Başla bakalım. Ve şöyle topla düşüreceğiz. Evet. Mükemmel bir atış gerçekten de. Sıra bende. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Sıra bende değil. Muhammed'de. Evet. Evet arkadaşlar, şunu çekti kenara. Evet. Evet ve çok az kalmıştı. Ya ama bunu düşüremedi. Bir dahaki tura geçiyoruz.
Berat arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi Berat burada.
Şöyle oturuyorum.
Atıyor arkadaşlar.
İki hakkımız var. Evet. Çok güzel bir vuruş attı galiba.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir atış attı gördüğünüz gibi.
Evet, bunları birazcık kenara çekeceğim arkadaşlar. Evet.
Gördüğünüz gibi 3 4 tane atış kalmış arkadaşlar.
Evet, inşallah atarım. Evet. Olamaz. Bir tane kalmış arkadaşlar.
Bir tane kaldı arkadaşlar ve bana geçiyoruz.
Gördünüz. Ahmet de. Evet. Şut çekecek.
Çekiyorum arkadaşlar.
Evet, attı. Ve duracaktı. Ve şurada bir tane durdu. Onu düzeltti. Evet. Top şuraya kaçmış. Evet. Şöyle göstereyim Mehmet'e. Evet, attı. Ve bunu kötü attı. Düşürdüğünü yanlışlıkla vurdu. Evet, bir tur diğer tura geçiyoruz.
Berat'ta gördüğünüz gibi Berat atıyor. Topu aldı.
Evet, şu an 0-0. Evet, atıyorum. Attım ve yani düz gitti aşağıdan.
Ve atamadı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Top aynaya çarpıp geri aldı.
Evet.
İkinci atış tekrar başlıyoruz arkadaşlar.
Gerçekten çok çok.
Berat'a veriyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şöyle hiç düşüremedim. Evet, sıra Mehmet'te. Evet, atıyor. Ve attı. Ve iyi bir atış. Gerçekten üzüldüm ya, gerçekten de ya. Atamadım diye. Evet. Diğerlerini kenara çekti. Birazcık uzaklaştık. Evet, attı. Ve birinciliği kapamadı. Doğrusu ben de birinci değilim. Evet, şöyle birkaç yanlış vurdu.
Evet arkadaşlar, Berat'ta görüşürüz.
Altta 3. Evet. Bundan sonra ben.
Arkadaşlar sıra Berat'ta, gördüğünüz gibi bana bakıyor şu anda.
Evet.
<laughs> Atını yapacak.
Evet, attım.
Ve top dışarı gidiyor. Berat'ta sıra.
Evet, geri bana geldi.
Tekrar atıyor.
Evet.
Evet.
İkinci atış tekrar ortaya gitti arkadaşlar.
Gerçekten de çok kötü atıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle hiç düşüremedim şöyle. Evet Mehmet şöyle. Evet sıra Mehmet'te. Evet. Şöyle atabilirsin. Evet mükemmel bir atış. Bu arada bir tanesi havada dik durdu şurada. Şuraya koymuş Mehmet. Ve şurada da bir tane var. Evet her yerde var. Garip bir dizi yapıyor. Evet bence güzel dizdi. Evet başladı. Onun ikinci şansı. Evet. Evet düşürdü ama 3 tane yok 4 tane kaldı arkadaşlar. Evet sıra bende.
Arkadaşlar Berat şu anda atıyor. Berat şu anda atıyor.
Evet arkadaşlar.
Atacak şimdi. Attı ve dışarıya.
Evet buna değerlendim. Şöyle sabitledim. Evet. Evet.
Yine dışarıya arkadaşlar.
Evet gerçekten.
Berat çok üzgün.
Evet. Gerçekten de çok üzgünüm arkadaşlar.
Ve kamerayı Berat'a veriyorum.
Evet. Evet şöyle. Böyle. Mehmet attı. Attı ve mükemmel bir atış. Evet arkadaşlar mükemmel bir atış attı. Yanlışlıkla dik durdu. Evet. Evet yanlışlıkla düşürdü sanırım. Evet ben dizim. Şöyle diziyoruz. Evet. Evet arkadaşlar tanesini yanlış dizmişim. De bunu da atamadı. Bir sonrakinde benim sıram.
Berat şu anda atacak gördüğünüz gibi topu yere koydu.
Evet. Evet iyi bir atış attı.
Vurdu ve mükemmel bir atış.
Evet şöyle düzelteyim.
Düzeltecek gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet şöyle şunları birazcık ileriye çekeyim.
Bu da keriz Berat.
Evet. Şöyle attım ve bunu atamadım.
Evet dışarıya.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar atıyorum şu anda gördüğünüz gibi.
Evet başlıyor. Evet. Evet gerçekten de çok kötü. Böyle bir tane bile düşmedi. Şurada gölgesi var. Yani gölgesi. Evet arkadaşlar. Şöyle yeniden topu koydu. Evet şık bir vuruşla mükemmel bir atış. Arış diyorum. Atış. Evet bir sonraki turda görüşmek üzere. Şurada bir tane kalmış.
Berat şu anda gördüğünüz gibi burada.
Evet merhaba. Evet atıyorum. Attım. Ve mükemmel bir atış yaptım.
Evet, şöyle düzelteyim ben şunları.
Ve Berat inanılmaz bir atış yaptı arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Şöyle. Şöyle yanlışlıkla düşürüyorum Ahmet. Evet. Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi Berat'ın atışı buraya kadar gelmiş.
Evet. Evet.
Anya.
Evet, ben ne yapacağımı şaşırdım arkadaşlar.
Ben ayağımla vurayım.
Evet, gel bakayım. Evet, şöyle.
Atacak Berat.
Evet.
Ve
Evet. Ve birim. Arkadaşlar 1-0.
arkadaşlar Berat 1-0 oldu ve durum 1-0 önde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Atıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet, şöyle. Evet, mükemmel bir atış. Hatırlarsınız ben 2'de 2 yaptım yani. Şöyle. Yani şu an ben 1-0 yeniyorum. Şunları çekti. Evet, şöyle. Evet. Çok az kalmıştı. Ve bu kadar kaldı.
Ve Berat'a geçiyoruz arkadaşlar.
5 tane.
1-0 önde Berat.
Evet. Evet.
Berat atıyor şu anda gördüğünüz gibi. En son 1-0 öndeydi.
Evet. Evet, şöyle birazcık kendimi uzaklaştırayım. Evet. Atıyorum. Attım ve olmadı arkadaşlar.
Dışarıya gitti arkadaşlar.
Şöyle şöyle.
Gördüğünüz gibi şuranın içine
Evet. Arkadaşlar. Evet. Birazcık uzaklaştırayım arkadaşlar. Evet. Atıyorum.
at.
Atıyorum. Attım.
Attı, iyi bir atış ama Berat'ın hakkı bitti arkadaşlar.
Gel bakayım.
Diğer arkadaşlar şimdi ben atıyorum.
Evet, şöyle. Evet, mükemmel bir atış. Mükemmel bir atış arkadaşlar. Mükemmel. Mükemmel bir atış. <laughs> Evet arkadaşlar. Şöyle dizdi.
Atıyorum arkadaşlar.
Evet. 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 Çok değişik bir durum oldu. 1-1 olacaktı. Ama şöyle iki tane ayağa kalktı. Muhammed gerçekten çok şanssız.
Evet arkadaşlar.
Ve ağlıyor gerçekten de. Evet. Şimdi sıra bende.
Arkadaşlar biliyorsunuz önceki turda neredeyse alıyordum turu.
Evet. Evet, bayağı düştü.
Berat'tan iyi bir atış arkadaşlar.
Evet, düştü. Evet. Şunu şuraya koyayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Top buradaymış. Topu kaybettim. Evet. Şöyle birazcık yakınlaştırayım. Gerçekten rüzgardan dolayı hareket ediyorlar. Evet, şunları düzelteyim arkadaşlar. Düzeltmeyi unutmuşum. Evet.
Atıyorum. Attım. Ve olamaz arkadaşlar.
Ve sıra bende arkadaşlar.
Az kalmıştı.
Gördüğünüz gibi az kaldı.
Evet arkadaşlar, sıra Mehmet'te.
Evet arkadaşlar, atıyorum.
Evet.
İnanılmaz bir atış arkadaşlar.
Evet, inanılmaz. İnanılmaz bir atış. Evet, inanılmaz bir atış.
Bakalım 1-1 olacak arkadaşlar.
Evet.
Ve arkadaşlar ama onu daha yeni eli kaçtı.
Evet, şurada bir tane durmuş.
Ve arkadaşlar 1-1 oldu durum.
Evet. 1-1, şimdi çok heyecanlı olacak. Evet, şöyle. Şöyle gösteriyorum size. Hepsi düştü. Ve iç içe girmiş. Sevin bakayım.
Vah!
Evet, değişik bir sevinme. Evet. Sonraki turda görüşürüz.
Berat'ta sıra.
Evet.
1-1 olmuştu gördüğünüz gibi.
Evet. Çok değişik.
Evet arkadaşlar, sadece iki tane düştü.
Evet.
Yukarıdan iki parça.
Evet. <laughs> Ne gülüyor?
Ay Berat çok kötü.
Evet.
Başla Berat.
Evet.
Ve atamadım Berat. Evet, diğer bana geçiyor. Sıra bende bildiğiniz gibi.
Evet, mükemmel bir atış.
Evet arkadaşlar, mükemmel atış gerçekten.
Mükemmel. Evet, şurada bir tane dik durmuş. Şurada da. Kendi şöyle dizdi, bir de şurada dik durmuş. Evet, şöyle dizdi onu. Evet, başladı. Evet, çok şanssız. Muhammed çok şanssız gerçekten de arkadaşlar. Üstündeki düştü yanlışlıkla. Şöyle.
Arkadaşlar çok üzgünüm vallahi de.
Evet.
Sıra Berat'ta. Bakan Berat atabilecek mi? Ve birinci atışı idare eder arkadaşlar.
Evet.
Yine düşürdü bir 5 6 tane falan.
Keyif gibi attım.
Evet, ikinci atışında. Bakalım ne yapacak. Top burada. Ve bu atışta isabetsiz arkadaşlar.
Evet. İlk düştü.
Ve bana
Arkadaşlar şöyle atıyor.
atıyorum arkadaşlar.
Evet. Şöyle çok kötü vurdu. 4 tane mi yok. 5 tane düşmüş. Ve onu düşürdü. Evet. Evet. Şöyle atıyor. Ve yapamadı. Şöyle bir tane şut çekeyim.
Sıra Berat'ta arkadaşlar.
Şöyle hehe. Neyse.
Sıra Berat'ta arkadaşlar. Sıra Berat'ta.
Evet. Evet.
Evet, iyi bir atış geldi Berat'tan.
Evet. Topu niye sektiriyorsun?
Bakalım Berat atabilecek mi arkadaşlar?
Evet. Ve top birazcık ileri.
Topu fazla ileri koydu.
Evet.
Ve evet, koydu topu. Bakalım ne kadar düşürebilecek.
Evet. Çok kötü vurdum.
Ve evet arkadaşlar, bana geçiyor. Arkadaşlar sıra bende. Gördüğünüz gibi şimdi atışını yapacağım.
Yapıyorum arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar iyi bir atış yaptım.
Evet şöyle.
1-1 arkadaşlar.
Evet arkadaşlar 1-1. Şöyle diziyor. Evet tamam. Birazcık değişik oldu ama kesin yenecek. Yenebilir bu tur. Evet şöyle göstereyim size. Evet. Evet.
Bir tane
Maalesef bir tane kaldı şurada. Ve gösteriyorum. Buraya ne olmuş? Evet.
Evet arkadaşlar sıra Berat'ta. Şimdi Berat'a geçiyoruz.
Evet.
Sıra Berat'ta gördüğünüz gibi atacak şimdi.
Ay bu sayılmaz.
Evet yanlış bir şey yaptı Berat.
Düşüyordum arkadaşlar. <laughs>
Atıyor. Ve bir... Evet arkadaşlar.
Evet. Evet.
Ve dışarıya attı arkadaşlar.
Ne gülüyorum be?
İkinci atışına geçti. Evet burada Berat. Tipikeriz yani iyi insana benziyor. Ve çok kötü bir atış arkadaşlar.
Evet.
Ve arkadaşlar atıyorum şu anda.
Evet galiba Mehmet kazanacak. Evet <laughs> arkadaşlar. Evet şöyle. Evet şöyle.
Atacağım şimdi arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar kesin galiba Mehmet kazanacak. Evet hayır Mehmet kazanamadı, yaşasın. Evet çok şanssız Mehmet gerçekten de.
Evet arkadaşlar sonraki tura geçiyoruz. Gerçekten çok üzgünüm. Berat atışını yapacak şimdi, dizdi. Ve vurmaya hazırlanıyor. Vurdu.
Evet mükemmel bir atış yaptı.
Ve iyi bir atış arkadaşlar.
Son bir tane emin yok.
3 tane, 4 tanesi kalmış arkadaşlar.
Efendim. Evet arkadaşlar.
Diziyor şu anda.
Şöyle. Evet arkadaşlar yanlışlıkla şuradan.
5 tanesi var.
Evet şöyle. Evet. Amin düşürdüm.
Bakalım tekte düşürebilecek mi hepsini? Evet arkadaşlar.
Evet. Atıyorum arkadaşlar. Evet.
Evet dışarı attı arkadaşlar ve şansım hala devam ediyor.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar sıra bende gördüğünüz gibi.
Evet mükemmel bir atış.
Ve inanılmaz.
Şurada bir tane dik durmuş arkadaşlar. En sonda. Evet. Galiba Mehmet kazanacak. Şu anda çok üzgünüm. Evet şöyle topu aldım arkadaşlar. Al bakayım. Evet arkadaşlar.
Atıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ve kazandım arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet, Mehmet kazandı.
Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.